Selam arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Bugün 29 Aralık 2022. 2022'nin son günleri. Herkese sağlıklı, güzel yeni bir sene diliyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar, Koca Mustafa Paşa'dayız. Bugün konumuz son kalan eski paşa evleri, gecekondu tipi. Evet, onlar da yok olmak üzere. Burada gördüğünüz bir tane yıkılmış. Şu arkada var bir tane. Evet, burada. Bunlar da yakında herhalde yıkılmak üzere arkadaşlar. Bakalım kimse oturuyor mu? Oturur gibi his de var yok. Çünkü kapımın evin camına sakın kapama araba çekmediği bir şey var ama yaşam belirtisi de yok herhalde. Boşaltıyorlar mı, yaşıyorlar mı? Evet, bu sokak boydan boya eski paşa evleri, böyle bahçeli. Güzel tek katlı 1950'lerin 60'ların havası var. Ondan sonra evet görüyorsunuz. Evet, burada bir yaşam var. Aile yaşıyor belli zaten. Perde var, camda çiçek var. Anten var. Burada da yine tek katlı ev. Tadilat görmüş. Burada yaşayan var. Evet arkadaşlar, bu apartmanların olduğu yerde eskiden hep böyle evler varmış. Araba da geliyor, dikkat edelim. Evet. Geçti araba. Evet, şu gördüğünüz yer arkadaş 3-5 aya kadar gene böyle bahçeli tek katlı evler varmış, vardı. Yani ben bunların fotoğrafını çektim. Şimdi burası arkadaşlar inşaat almış. İnşaat olacak, evet. Yani toplasanız o gösterdiğim evlerden arkadaş Koca Mustafa Paşa Fatih'te toplasanız 30-40 tane ev var ya yoktur, evet. Burada da 3-5 aya kadar önce böyle ağaçlar kalmış biraz. Şu evet, telefon direği. Evet arkadaşlar, burası da böyle tek katlı 3-5 ev vardı. Evet, yıkılmış. Yeni inşaat yapılacak. Şöyle gördüğünüz her taraf beton, 5-6 katlı evler olacak. Evet, maalesef bir tarih yok oluyor. Burada da işte <laughs> otoparklı, asansörlü, satılık lüks daireler. Of, ne para tutar. Evet arkadaşlar, burası böyle gördüğünüz şu adayı görüyorsunuz değil mi? Boydan boya bütün sokak bir baştan bir başa böyle 3-5 tane Eski Samatya evleri diyebiliriz, Paşa evleri diyebiliriz. Hatta şu yanda böyle yeni yapılmış. Orası da böyle boşluktu. Görüyorsunuz yeni bina. Evet, böyle tarihi dokuyu da koruyup bunlardan 3-5 tane bırakmak lazım aslında. Böyle şöyle güzel bir tamirat yapıp, evet, gerçekten bir tarihi yok oluyor. Şu güzelliğe bakın, yeşillik. Bundan sonra binalar hava alıyor. Bir tarihi, bir geleneği yaşatıyor bu tek katlı evler. Ama görüyorsunuz solda da böyle yüksek binalar. Bir tek burası kalmış. Birkaç yer daha var Paşa'da. Böyle yan yana 3-5 gecekondu olup da yeşillik, ağaçlık. Evet, böyle eskiden böyle komşuluklar da daha iyi oluyordu. İnsanlar gidip geliyordu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yeşillik, üzüm salkımları. Evet, büyük ihtimalle burası da bir sene sonra burayı da inşaat şirketleri alıp böyle, evet görüyorsunuz güzelliği. Sokaktaki yeşillik ayrı bir tarihi hava maalesef yok oluyor. Evet arkadaşlar, gerçekten bir tarihi yok oluyor. Lütfen kanalıma abone olup yorum beğen yaparsanız sevinirim. Yeni sene size sağlık, bereket, mutluluk getirsin. Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi ki varsınız. Arkadaşlar abone sayımıza da ihtiyacımız var. Lütfen abone olursanız, yorum beğen yaparsanız çok seviniriz. İzleme sürem 4000 saati buldu. İnşallah abone sayım da 800'e yaklaştı. 1000'e ulaştığımızda biz de emeğimizin hakkını alacağız. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Hayırlı seneler.